Beyoğlu Kaymakamımız Sayın Mustafa Demirelli ve İlçe Milli Eğitim Sayın Hüseyin Bağcı da Sayın Kaymakamımız şimdi sizlere bir konuşma yapacak. Kendisinin davetini arz ediyorum.
Evet, çok kıymetli öğrencilerimiz, çok kıymetli gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Ee, kısa ama başarılı bir e, uygulama oldu, tatbikat oldu. Onu e, ifade etmek istiyorum. Ben çünkü o anda girdiğimiz sınıftaki öğrencileri özellikle tebrik ediyorum. Konuşuyordum, benden önce fark ettiler anonsu, bir nevi deprem anı diyelim. Hemen kapattılar. Bu bizim demek ki daha önce de bu tatbikatı yaptığımız ya da en azından e, sosyal medya ve değişik vesilelerle duyduğumuzu gösteriyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılı AFAD Başkanlığımız tarafından Afet Eğitim Yılı ilan edildi. Bu kapsamda hem afete yönelik eğitimler oluyor hem de tatbikatlar oluyor. Bu afet anında en önemli yapacağımız bireysel önlemlerden birisi de bir deprem anında çök, kapan, tutun hareketi. Bu deprem anında bizim kendimize bir yaşam alanı oluşturmamız, ee, Allah göstermesin bir bina ya da yaşadığımız yerlerde bir hasar meydana geldiğinde bir yaşam alanı oluşturma ihtimalini artıran bir hareket. Biliyorsunuz yarın da Düzce depreminin yıl dönümü. Yarın da on sekiz elli üç olması lazım. on sekiz elli üçte tüm Türkiye'de bu tatbikatı gerçekleştireceğiz. Buradan tabii yarın okul yok, okullarda tatil giriyor bir hafta süreyle. Anne babalarınıza, kardeşlerinize bunu anlatın. Bulunduğunuz yerde, evde olabilir, başka bir yerde olabilir. Bu tatbikata iştirak etmenizi istiyoruz. Bu tatbikatın amacı bir farkındalık oluşturmak. Görüyorum ki okullarımızda, öğrencilerimizde bu farkındalık oluşmaya başlamış. Buradaki şeyi kardeşlerinize, anne babalarınıza aktarmanız en büyük temennimiz. Çok fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Bugün e, bir e, kısa bir, bir haftalık ara tatile gidiyorsunuz. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizler zaten çalışkan, başarılı öğrencilerimizsiniz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Tatilde ne yapacağınızı biliyorsunuz. Okulda ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hepinize tekrar iyi tatiller diliyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum tekrar.